Nereye koyacağım?
Evet değerli izleyiciler, şu an canlı yayındayız. Gördüğünüz gibi burası şöyle organik arazimiz, domates seramız, fasulye seramız, salatalık seramız. Burası da kabak seramız. Şöyle Elmas Hoca yayın editörümüz. Şurada gördüğünüz gibi insan nesline şöyle bir uzaktan alırsanız Elmas Hoca. Şu anda bu kabaklarımız bakın bir kökten size iki tane kabak, yaklaşık şu 3 kilo, şu da 5 kilo. İşte bunları insan nesline faydalı ata tohumlarını almak için sizler için ürettik. Bunu yediğimiz zaman mide bağırsak rahatsızlıklarında haşlayarak, süzerek, demleyerek yemeniz lazım. Kızartma yemeğini yapın, cildinizde kullanın. İşte bu tohumluklar yine burada gördüğünüz gibi değişik bir sort şu anda. Bu yaklaşık bir fazla çıkmadı. Bundan bir tane bize nasip oldu. Bir de bu nasip oldu. Ama bu yaklaşık 4,5 kilo ağırlığında var. Değişik bir sort. İçinde yaklaşık 2000 tane tohum var. Bu tohumu da şeytan bozdu. Bizler de sizler için bunları büyüttük. Değişik bir sort size. İkinci bir denememiz burada. Farklı bir versiyon. Burada gördüğünüz gibi. Bu yeşil, bunun içinde kırmızı oluyor. Şimdi kesmiyoruz bunu. Daha biraz daha güçlenmesi lazım. Kırmızı oluyor. Bal kabağı gibi de yiyebilirsiniz. Yine normal kabak gibi de çorbasını yapın, püresini yapın. Bu da değişik, yaklaşık 3,5 kilo kadar da bu oldu. Daha canlı, biraz daha bir 20 günü var. 10 gün sonra bunları değerlendireceğiz. Evet hocam, böyle gelelim Elmas Hoca. Şöyle yine gelelim, değişik bir tür burada. Evet, geliyorsunuz böyle. Burada büyük bir deneme yaptık. Biraz sulu bir çalışma yaptık. Şöyle muazzam bir netice aldık. Elmas Hoca böyle <laughs> tutarsa şöyle yakından biraz eğilebilirsiniz aşağıya. Şöyle ilk defa tarihinde yaklaşık 15 kilo. Bakın burada. Allah deyin. Bakın burada. 15 kilo. Aşağıdan çekerseniz biraz şöyle yakın. 15 kilo.
Kocaman burada gördüğünüz gibi bunu Rabbim lütfetti. Ama bu ağaçtan, yani bu fidandan bakın şurada incecik bu daldan, şurayı tutar mısınız? İncecik bu daldan gördüğünüz kocaman bu kabağı yaratan Allah'a şükrediyoruz. Bunu da koparmıyoruz. Daha güneşten enerjisini alıyor. Hatta hava iyi giderse bekliyoruz. İşte ata tohumu diğer kabaklara böyle elinizi sürdüğünüz zaman ne oluyor? Çürüyor. Ama bu karda, kışta, yağmurda hiçbir şey olmadan duruyor. İşte ata tohumlarını sizin için böyle yetiştiriyoruz. Bunlar ahirette bizleri kurtaracak birer eser olacak. Bunları da Şubat ayında bütün dünyaya paylayarak şeytan aslı tohumu, harsı bozacağım, nesli bozacağım dedi. Bize de Rabbim sorarsa diyeceğiz ki işte onun karşısında böyle salatalıkları, domatesleri, biberleri burada gördüğünüz gibi aynı şekilde bakın burada bunları sizler için ürettik diye insanlığın karşısına çıkacağız. Bizi izlemeye devam edin. Ben buradan